Almanya'da Türk restorantına baskın. Bodrum katta yedi kaçak çalışan yakalandı. Gümrük memurları Hamburg'daki bir Türk restorantında arama yaptı. Bir kişi soruşturma altında. Hamburg'da Pauli Clement Straße'de bulunan bir Türk barbekü restorantında gümrük memurları arama yaptı. Hamburg Gümrüğü Sözcüsü memurların yasa dışı istihdama karşı mücadele kapsamında orada bulunduklarını doğruladı. Savcılık sözcüsü soruşturma kapsamında bir kişi hakkında ön işlem başlatıldığını söyledi. yedi kaçak çalışan bulunduğu söz konusu kişinin ücret ve sosyal güvenlik primlerini ödemediğinden şüpheleniliyor. Savcılığa göre bu kişinin ayrıca ikamet yasasını ihlal edilmesine karşı yardım ve yataklık ettiği de iddia ediliyor. Aramalar sırasında üç kişi daha gözaltına alındı. Ancak daha sonra serbest bırakıldı. Olay yerindeki muhabirin verdiği bilgiye göre binanın bodrum katında yasa dışı olarak çalışan yedi kişi bulundu. Savcılığa göre Clement Schultz Straße'deki restorantın yanı sıra Hamburg'da da iki mülk daha arandı.